Mekke'den Medine'ye hicret ederken bir tepeden Mekke'ye doğru baktı ve ağlayarak Efendimiz şöyle dedi. Vallahi sen benim yanımda şehirlerin, yaşanacak yerlerin en sevimli olanısın. Kavmim beni buradan kovmasaydı seni asla terk etmezdim buyurdu. Ve sonrasında Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede, ki ayeti kardeşimiz okudu programın başında, Allah Azze ve Celle ona şu müjdeyi verdi. İnnellezî ferada aleykel Kur'âne leradduke ilâ ma'ad. Kur'an'ı sana indiren Allah Celle Celaluhu bir gün çıktığın topraklara seni tekrar geri döndürecek. Buyurun. Ey şemsin kalbinden doğduğu şehir, eşiğin önümde nurlu yol olsun. Ben bile sofranda aziz misafir. Keremin, keremin üstüme akan sel olsun. Ellerim semada, benliğim dipte. Bir hiç olduğumun ikrarı lepte. Emzirdiğin beldelerden gelip de koynunda ölmezsem ruhum kül olsun. Giderken, giderken cebime koy tozlarından,
Mustafa'nın gecesi herkes telefonu elinde.
yitik sevdamızı bul izlerinden, süzülürken son kez dehlizlerinden, duymak istediğim gitme kal olsun. Duymak istediğim gitme kal olsun.